Evet arkadaşlar, ben saklandım.
Arkadaşlar bugün sizlerle videoya hızlı başladım.
Saklanmak istiyorum.
Şu an videoyu çok hızlı başladım. Ayaz'ı bulma challenge.
Ben saklandım arkadaşlar. Nerede saklandığımı görüyorsunuz şu an buradayım.
Siz Ayaz'ı bulacağız.
Bence bulamayacak bile.
Ayaz.
Göremiyorum bile ya.
Aa. Sen buraya mı girdin? Evet, buraya girmiş. Çık lan.
Ya nereden buldu da ben?
Çık lan, şimdi ben saklanacağım.
Ama karakterim kendisi gibi. Ama ben küçük kalayım ya. Ben böyle daha iyi. Ya kapıyı açamıyorum. O kapının içinden geçtim.
Sen sen git, ben saklanacağım.
E, kapıyı kilitle de giremiyorum.
Sen git, girme içeri.
Tamam, ben azıcık bekliyorum da gireceğim aga, agalarla.
Arkadaşlar güzel bir saklanma yeri arıyorum. O buraya girsem beni göremez Ayaz.
Ben şu an agalarla geziyorum.
Sen beni göremezsin de orada ışık, ışık tutarsa belli olurum.
Ben şu an izleyicilerle geziyorum.
O yüzden oraya saklanmayacağız.
Arkadaşlar bakın çok büyük.
Aga.
Sürüyoruz arabayı.
Ben şuraya şöyle girsem gözükür müyüm acaba?
Şuradan gidiyoruz. Ben kontrolü kaybettim. Gerçek sigma olma zamanı.
Yok, bu buraya bakar ya.
Gerçek sigma.
Aklıma bir şey geldi de. Yerin altına girirsem hmm, o zaman da buraya girersem Ayaz beni bulur vallahi.
Yerin altına girmek de yasak.
Şöyle gözüküyor muyum acaba? Gözüküyor. Bir dakika oldu ama saklanmam lazım. Ben bitti deyince gelecek Ayaz beni arayacak. En iyisi ben şuraya gideceğim.
Evet.
Ben bir şey deneyeceğim. Buraya geç. Ne oluyor?
Bu arada e, biz e, biz e, biz artık şey aa, birisi başka biri arıyor. Birisi beni başka arıyor.
Donum gözüküyor ya. İki dakika oldu.
Hadi iki dakika otuz saniye oldu.
Black dedik buraya, black.
Dur ya. Şöyle.
Bu sefer de saçım belli oldu.
E, şunu, şunu bir cam çıta gidip sil. Şunu bir cam çıta gidip sil, sansürlesem ya.
E, saklandım. Gözüküyorum acık.
Aa, evet değil.
O kadar da belli olmuyorum ama bence ya. Aa, osurabiliyor mu? Osuruyorum.
Oo, buradan baga soktum lan.
Beni başka bir odada. Beni başka bir... Beni başka bir
Aa dur. Adamları izliyorum. Dur bir dakika ya. Benim bulana kadar. İpucu, ipucu. Hmm, bil, ipucu ne versem ipucu. Ben seni işini zorlaştıracağım ya. Şöyle yap.
Nereye yaptım? Acaba neredesin? Acaba neredesin?
Alan hayır hayır hayır. Oyun dursun oyun dursun lan, ne oluyor? Ne oluyor oğlum, baka girdi.
Ne oldu ki? Bir kameranın üstüne çıktım.
Tamam ya da başlasın. Ya da başlasın başlasın.
Bir kameralardan beni görüyor mu şu an?
Başlasın dedim.
Tamam hadi başladık.
Bir kameraya bakalım biz.
YouTube'dan sansürlememiz artık.
Girmiş içeri de.
Sansürlemem lazım ya.
Oo.
Dört dakika oldu oğlum.
Yanlışlıkla şuna basarsam var ya.
Burada mısın ya? Sen neredesin sen? Burada mısın? Sen neredesin Cemil? Büyük ihtimal şuraya çıkacak.
Oh.
Dur. Yok. İpucu var, kaçıncı kattasın?
İkinci kat.
Oo, lan çık ikinci kata çık. Aşırı yakındaydım.
Yok ben söylemem.
Oo, buraya girdin değil mi? Burada mısın? Burada olan. Burada değilsin. Ne biçim?
Müzik kilidi açıldı mı? Müzik kilidi açıldı diyorum. Bu iş bir de top top.
İkinci kattasın demek ha. İkinci kata çıkayım.
Ne oluyor buna? altmış yedi yapabiliyoruz.
Ee,
Biraz önce Ayaz mı geldi? Ben mi yanlış gördüm? Galiba yanlış gördüm.
acaba Cemil nerede? Burada mısın?
beş dakika oldu hala beni bulamadı.
Yok. İpucu ver, kolay mı zor mu?
Ayaz yerinde dur, yer değiştiriyorum. Tamam. Aga hiç gözükmüyorum. Sıfır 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 sıfır.
Aga geldim.
Hiç gözükmüyorum. Ayaz ipucu vereyim. Bir hani böyle ya, iki tane yatak var, böyle bir tane bilgisayar var, oraya oradayım.
İki tane iki.
Evet.
Buradasın.
Orada değilim bir kere. Hiç gözükmüyorum.
Buradasın.
Sıfır sıfır sıfır.
Lan.
Dedim ben sana gözükmüyorum diye. Pes et bence. Uğraşma, gözükmüyorum işte, gözükmüyorum. Sanan da bak, gören de bak sanacak zaten. Bak değil bu.
Nasıl arkadaş?
Ya Caner kim ya? Caner iki yüz on üç bu. Geliyorsa gelsin, umurumda değil benim.
Sonucumuzu da bulmuş olabilir. Ben onunla arkadaş değilim. Bak geldi.
Kim bu? Ayaz dur iki dakika ya. Sulu bağlayayım. Sana hayırdır ha?
Aga sen misin bu şey? Mecbur yer değişmiş güzel ya. Valla gören de trollcü zannedecek.
Hadi bay bay. Hadi ama ben kazandım.
Valla çok.
E, tamam bu videoyu şimdi atacağız.
Tamam. Yedi video yedi dakika.
Şimdi yeni video çekeceğiz.
Bu arada Caner beni aradı. Bir de Caner, Caner bana katıldı yazdı. Galiba takip etti. Oradan sonra da gitti bizim sonucumuzu buldu.
Bunu bu yüz bu mimi tanıyan var mı? Karanlığın içinde böyle bir göz var. Tipe bak.
Ee, bir de numarası gözüktüğü için onu sansürleyeceğim.
Sansürleyemezsen gittim vallahi ya.
Allah capçuda gireceğim, sansürleme diyeceğim oğlum. Mecbur.
Oğlum ben buraya girsem bir yer buldum. Neyse arkadaşlar. Ayaz dışarı gel, videoyu kapatacağız. Ben buradan geçebilir miyim?
Bari animasyon yaparak video kapatalım. Normal karakterimizi de seçelim. Dur ben normal karakterimi seçiyorum. Şöyle sen de seç normal karakteri. Şimdi yan yana gidelim. Aynı anda takla atarak.
Arkadaşlar.
Bak aynı anda takla atak.
Dur dur.
Hadi takla atak aynı anda.
üç, iki, bir. Bay bay.